Ne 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 ne. Ama ben bununla turuncu saçlarını unuttum. Size veririm. İşte beyaz yazacağız. Ben beyaz yazdım yoksa emo yazdım. Bırakmıyorum. Uzun mu? Sen beyaz mı yazmıştım lan? Ne oldu ya? Buydu bu. Ha. Çanta. Nereden çanta mı yazıyorduk? Siyah. Ananı yağmur yağdı. Master. Büyülü mü alayım? Ama ben buradan aldım bu. Ha. Şu. Çil yazıyoruz. Yazıyorsunuz, gözü öyle çıkıyor. Neyse göstereyim. Ya niye böyle gözüküyor bu? Hmm. Lan çık. Lan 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 lan. Ananı. Böyle kaldı. Tam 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 tümünü sileceğim. Ya. Hmm. Neyse. Çil ya. Lan. Cil mi yazdım ben yoksa? Cilt bakımı. Cilt. Lan cilt yazayım benim kafam. Ne kafam mı güzel lan? Bırakmıyor gönül. Şunu aldım. Şunu aldım. Bir tane daha alabilir miyim? He, o zaman bunu bırakacağım. Şunu alacağım. Bırakmıyor gönül. Hadi pantolonu veriyorum. Pant. Yazın bulursunuz. Ben vermeme gerek yok. Verin belki bulamazsınız. Hatıra. Lan abi hepsi Suri. Abi ben Suri. Hmm, bu nasıl sapaktır şimdi ama. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Baş öptüm. Muç. Muç. Hatıralar ateşi.